Burdur Antalya yolu Çubuk beli mevkiinde araç yangını. İnşallah bir kaza bela olmadan. Patlamaz, patlamaz. Müdahaleye rağmen sönmüyor. Yangın hızla devam ediyor. İnşallah kaza bela yoktur. Yangın tüpü yetmedi. Şu anda müdahale eden de yok. Bizde de yok yangın tüpü. Küçük yangın tüpleriyle müdahale edilmeye çalışıyor ama maalesef. İtfaiye haber verildi. İtfaiye aradı mı itfaiye?